Elara, eski eşyaların fısıltılarını dinlemeyi seven genç bir kaşifti. Her hafta sonu şehrin en eski antikacı dükkanlarını gezer, unutulmuş hikayeler arardı. Bir gün, tozlu bir köşede, paslanmış pirinçten yapılmış, üzerinde ilginç semboller olan bir pusula buldu. Pusula, Elara'nın eline oturduğunda hafif bir titreme hissetti. Dükkanın sahibi, Bay Orhan, "O pusula çok eski," dedi gülümseyerek, "belki de kayıp bir hazineyi işaret ediyordur." Elara pusulayı satın aldı ve eve döndüğünde onu dikkatlice temizledi. Pusulanın arkasında zar zor görünen küçük bir yazı fark etti. Yazı, eski bir dilde yazılmış gibiydi, bir bilmeceyi andırıyordu. Zamanın fısıltısı, kayıp olanı gösterir. Taşın kalbinde yatan sırrı arar. Elara, günlerce bu bilmece üzerinde düşündü. Kitapları karıştırdı, internette araştırma yaptı ama bir türlü anlamını çözemedi. Bir akşam bilmeceyi tekrar okurken, parmağı yanlışlıkla pusulanın üzerindeki sembollerden birine değdi. O an, pusulanın iğnesi hafifçe parlamaya başladı ve titreyerek belirli bir yöne doğru sabitlendi. Sanki canlı gibiydi. Heyecanlanan Elara, pusulanın gösterdiği yöne doğru yola çıktı. Şehrin hiç bilmediği, unutulmuş sokaklarından geçti. Pusula onu eski, bakımsız bir parka götürdü. Parkın ortasında yosun tutmuş devasa bir heykel duruyordu. Pusula iğnesi, heykelin tam dibine doğru işaret ediyordu. Elara, heykelin etrafında dolaşırken, tabanında diğer taşlardan farklı görünen, hafifçe oynayan bir taş fark etti. Kalbi hızla çarpıyordu. Taşı dikkatlice yerinden oynattığında, arkasında küçük, oyma desenli ahşap bir kutu buldu. Kutunun üzerinde, pusulanın üzerindeki sembollerin aynısı vardı. Bu kesinlikle bir tesadüf değildi. Kutuyu açtığında, içinde sararmış, rulo yapılmış eski bir harita ve pürüzsüz, parlak, tek bir taş buldu. Harita, şehrin eski bir bölgesini gösteriyordu ve üzerinde işaretli bir yer vardı. Taş ise avucuna tam oturuyordu. Pusula ve haritayı kullanarak Elara son hedefi buldu. Şehrin en eski saat kulesi. Kulenin girişinde, haritada işaretli olan yere benzeyen, küçük, oyuk bir yer vardı. Elara taşı oyuğa yerleştirdi. Taş yerine oturduğunda bir tık sesi duyuldu ve kulenin duvarında gizli bir kapı açıldı. İçeride altınlar ya da mücevherler yoktu. Onun yerine tozlu raflarda eski kitaplar, tarihi belgeler ve unutulmuş bir tarihçiden gelen bir not vardı. Gerçek hazine, keşfetmenin kendisidir. Elara, hayatının en büyük macerasını yaşadığını anladı.